Sayın seyirciler, Denizli'deki TRAKTÖRCÜLER SİTESİ sakinleri Belediye Başkanı Osman Zolan ve AK Parti Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi'ye minnettar. Çünkü traktör satıcıları tek çatı altında toplandı. Böylelikle site sakinlerinin buraya ulaşması daha da kolaylaştı.
Denizli Belediyesi tarafından yapılan TRAKTÖRCÜLER SİTESİ, çiftçilerin traktör satıcılarına ulaşmasını kolaylaştırıyor ve ekonomik alışveriş yapma olanağı sağlıyor. Sarayköy yolu üzerinde bulunan sitede 40 esnaf yer alıyor. Site Başkanı Halil Tun, daha önce dağınık bir haldeydik. Çiftçilerimiz bize ulaşmada sıkıntı yaşıyorlardı, dedi. Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan ve AK Parti Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi'ye teşekkür eden Başkan Tun, Ege'nin en büyük traktörcüler sitesine sahibiz. Burada alışveriş hem daha kolay hem daha güvenli diye konuştu.
Çiftçilerimiz bize site olduktan sonra, hepimiz toplu bir yere geçtikten sonra ulaşımı kendileri açısından, traktörleri beğenmesi açısından, gezip dolaşması açısından daha güzel oldu. Yani gezip, görüp, seçip en uygun fiyata, en iyi malı seçme imkanları daha da çoğaldı. Çiftçilerimiz açısından mükemmel bir ortam yarattık yani biz burada site açısından.
Evet.
Çiftçilerimizin zaten buraya gelişleri ana yol üzerinde olduğu için trafik açısından, ulaşım açısından en ufak bir engel yok. Özel araçlarıyla gelen de zaten çok. O konuda bir sıkıntımız yok yani.
Kaç esnaf var Halil Bey burada?
Biz burada 40 tane esnafız traktör üzerine ve hepimiz eskiden çiftçilikten gelen esnaflarız. Bu işler yani atadan, babadan, çiftçilikten geldiğimiz için de çiftçilerin durumunu çok iyi anlayan esnaflarız.
Evet.
O yüzden çiftçilerimize çok yardımcı oluyoruz. Esnaflarımız açısından şöyle söyleyeyim. Bizler açısından müşteri potansiyelimiz gerçekten 2'ye 3'e katladı burada. Belki kar amacımız, kar marjlarımız düştü. Çünkü 40 tane esnafın yan yana çalışması müşteri açısından daha iyi oldu ama bizler açısından şöyle oldu. Kar marjlarımız düştü fakat iş potansiyelimiz çok arttı. Sürümden kazançlarımız arttı. O yüzden esnaflarımız gerçekten çok mutlu. Keşke bu işi biz 3-5 sene, 10 sene önce yapsaydık da böyle bir siteyi geçseydik diye esnaflarımız açısından. Ben çiftçilerimiz adına şunu söyleyeyim. Gerçekten görüşüyoruz. Biz burada mükemmel bir aileyiz esnaflar olarak. Önce onu söyleyeyim.
Evet.
Çiftçilerimize en iyi hizmeti vermek için nasıl yapabiliriz diye kendi aramızda her zaman toplantılar yapıyoruz. Kendimizin burada yönetim kurulu olsun, diğer esnaf arkadaşlarımız olsun, hepimizin birbirine katkısı çok fazla. Bu da çiftçimizi birebir etki ediyor.
Site esnaflarından Galip Büker de site sayesinde tüm sektör temsilcilerinin tek çatı altında toplandığını ve daha düzenli bir görüntü oluştuğunu söyledi.
Burada her zaman zaten yol güzergahı üzerinde konum olarak da rahatlıkla
Evet. Pazar günleri de açık mısınız?
talebe göre, gelen müşterilerin talebine göre geliyoruz, hizmet veriyoruz.